Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kur'an'ımız şifadır. Hadis-i şeriflerde şifa için okunan dualar vardır. Doğru olan, en iyi olan, herkesin kendisinin okuyup şifadan istifade etmesidir. Beceremeyen ya da artık bir şey okuyamayacak durumda olan için başka bir mümin de okuyabilir, bu da Allah'ın izniyle faydalı olur. Ancak araya mal girdikçe, maddi bir menfaat girdikçe şifanın etkisi de azalır. Evet, hasta okuyan okuduğundan ücret alsa bu haramdır demiyoruz. Çünkü o tür bilgiler ta ashab-ı kiram zamanından da ulaştı bize. Ama öz olan, asıl olan Kur'an'la, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden gelen dualarla parayı buluşturmamaktır deriz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.